Yeni nesil, yeni meslekler. Üstadım, artık yeni nesilde başarı kavramı değişti galiba biraz.
Evet.
Siz de öyle düşünüyor musunuz?
Eskiye göre bence çok değişti.
Evet, değil mi? Sanki böyle önceden başarı deyince akla diploma notu geliyordu, karne notu geliyordu. İyi bir bölüm kazanmak, iyi bir üniversite okumak falan geliyordu. Şimdi o biraz, evet.
Tek kriter oydu. Eskiden tek kriter oydu dediğiniz gibi.
Şimdi belki 100 farklı basamak sayabiliriz başarı için. O yüzden yeni nesilde bu başarı kavramı iyice değişti. Mesela şöyle oldu artık eğitimde de eğitimini yarıda kesip yarıda bırakıp kripto para işine dönüp köşeye dönmeyi düşünenler, sosyal medyaya girip sosyal medyadan köşeye dönmeyi düşünenler, işte bu Instagram'da, YouTube'dur ya da diğer platformlar neyse buralara girerek buradan para kazanıp eğitime gerek yok diye düşünen çok öğrenci var.
Çok.
Bir de bunun örnekleri de var. Yani okulu bırakmış, kripto paradan köşeye dönmüş çocuklar var. Okulu bırakmış, sosyal medyadan para kazanmış, şöhret olmuş, ün kazanmış çocuklar da olunca o yüzden çocuklar artık okumasak da olur mu acaba, diploma almasak da olur mu acaba diye düşünmeye başlıyor. Böyle olunca da tabii artık başarı kavramı değişiyor. Bu aslında eğitimde bildiğimiz, eğitim diye bildiğimiz şeyi de değiştiriyor sanki. Önceden eğitim sabahta işte şu saatte okula girip bu saatte okuldan çıkıp sonra diploma alıp okulu bitirmek gibiydi. Ama bundan sonra sanki sürekli eğitim değil de gerektiğinde eğitim ya da hayat boyu eğitim diye bir şey karşımıza çıkıyor. Çıkacak ya da. Belki işte bu okula devam saatleri değişecek, devam günleri değişecek. Dolayısıyla çok yakın bir gelecekte eğitimle ilgili sanki önemli değişiklikler olacak gibi duruyor.
Müfredatta da değişiklik olacak gibi.
Müfredatta değişiklikler, hatta yeni bir ders eklendi önümüzdeki sene için. İklim krizi, iklimle ilgili bir ders. Dolayısıyla bu yeni kuşakta yeni dersler, yeni müfredatlar, eğitimde değişiklik olacak gibi. Asıl şu sanki geliyor, eğitimin bitmediği bir hayat olacak. Biz şimdi üniversiteyi bitirdik, diplomayı aldıktan sonra iş hayatına başladık.
Hmm.
İş hayatında kendimizi geliştirdiğimiz kadar devam ediyoruz işe. Ama gelecekte böyle olmayacak. Mesela sürekli eğitim almak zorunda kalacaklar. Teknoloji çok hızlı gelişeceği için, hatta teknolojik gelişme değil, teknolojik sıçrama diyeceğiz buna. Hayat boyu öğrenme diye bir şey çıkacak karşımıza. Sürekli yeni beceriler elde etme, sürekli yetkinlik kazanma gibi istekler olacak insanlar için. Dolayısıyla bu şöyle bir şey oluşturacak. Çok iyi işi bilen ya da profesyonel, kendini yetiştirmiş yetkin bir sınıf oluşacak. Bu da sayı olarak çok az olacak tabii. Ama onun dışında bunları yapamayan çok da geniş bir sınıf olacak. Dolayısıyla böyle olursa işsizlik de artar. İş bulanlar da çok kalifiye iş bulmuş olur. Hem gelir, çok fazla gelir elde etmiş olur. Dolayısıyla sanki böyle artık eğitim sadece okul çağında değil, okuldan sonra da devam eden, hayat boyu devam eden bir şeye dönüşecek ve buna ayak uydurabilenler de gemisini yürüten kaptanlar olacak gibi duruyor sanki.
Başarılı olacak.
Mesleklerin çeşitliliğiyle ilgili de şöyle mesela çok canlı bir örnek otomobilden verelim. Otomobil çıkmadan önce otomobille ilgili mesleklerin hiçbiri yoktu piyasada. Yani bundan 200 sene önce otomobil yoktu. Otomobille birlikte ortaya çıkan iş sahasını düşünün. Yani lastiğinden tutun bunun kapının düzgün kapanması için çalışan onlarca mühendis var galiba. Özellikle iyi markalarda. Dolayısıyla otomobilin ortaya çıkmasıyla birlikte açılan meslek alanları çok fazla. 200 yıl önce kimsenin bundan haberi yoktu. Hatta 200 yıl önce insanlar şunu düşünüyordu. Dünya nüfusu çok fazla arttığında herkesin çok fazla ata ihtiyacı olacak. Bu atların pisliklerini nasıl toplayacağız? Yani boka batacak şehir, at bokuna batacak gibi bir tedirginlik var ardında insanlarda. Ama sonra at kalmayınca, at yerine otomobil gelince bu olmamış oldu. Dolayısıyla bundan 10 yıl sonra da ya da 5 yıl sonra da işte otomobilin yaptığı gibi yeni buluşlar, yeni icatlar çok farklı meslekler açabilir insanların önüne.
Aynen.
Dolayısıyla çok şu anda düşünemediğimiz, aklımıza gelmeyen belki bir sürü meslek türü karşımıza çıkacak demektir. Bir de şöyle eğitimde sadece artık diploma yeterli olmayacak. Yani ben çok iyi bir üniversiteyi bitirdim, çok güzel bir diploma aldım. Bunu çerçeveletti, eskiden asılırdı. Yani şimdi biz yapmıyoruz belki ama eskilerde var, çerçeveletip asma duvar asma gibi falan.
Aynen. Şimdi yap.
Öyle bir şey vardı ama bundan sonra öyle değil. Üniversitenin iyi bölümünü bitireceksin, oradan iyi dereceliyle mezun olacaksın. Bu yeterli olmayacak. Ne olacak? Bunun dışında çalışanlardan başka yetkinlikler de isteyecekler. Mesela ne isteyecek?
Kesinlikle.
Problem çözme. Çok iyi tıpçı olabilirsin, çok iyi hukukçu olabilirsin ama problem çözme yeteneğin de olması lazım diyecek. Veya diyecek ki takım çalışması yapabilecek yeteneğin olması lazım diyecek. Yani diplomanın yanında isteyeceği şeyler, problem çözme, takım çalışması yapabilme, tasarım odaklı üretim yapabilme gibi ekstra yetkinlikler de istenecek. Dolayısıyla gelecekte sadece diploma, sadece üniversite çok fazla iş yapmayacak. Problem çözebilen, takım çalışmasına uyum sağlayabilen, tasarım yapabilen insanlar da arayacaklar.
Aynen.
Bu da hani otomatik olarak sanki bu kalifiyede insan sayısının azalacağı, buna ihtiyacın artacağı gibi bir şey ortaya çıkıyor.
Önemli bir şey bence.
Önemli bir şey. O zaman değil mi?
Olması gereken, olması gereken, bundan önce de olması gereken bir özellik.
O zaman
Bence aranması gereken bir özellikler bunlar.
özellikle bunlar. Aynen. Şimdi bunlar olursa o zaman ileride işini iyi yapan, bunları yapabilen insanlar hem popüler olacak hem iyi para kazanacaklar.
Tabii ki. Kesinlikle.
Gelecek için yatırım planlarınıza bunları ekleyebilirsiniz. Yani sadece iyi bir üniversite, iyi bir bölüm değil, bu konularda da ders alınabilir. Kişisel becerileri geliştirme yönünde. Tüyolar, tüyolar sadece. <laughs> Sağlıkla ilgili ne diyelim hocam? Dijital sağlık. Mesela şu anda bizim aklımıza gelen olay şu. Hastanelerin ya da doktorların ilgi alanları kimler? Hastalar. Ya da müşteri diyeceğim, biraz absürt olacak ama <laughs> hastanelerin ve doktorların müşterileri hastalar.
Evet.
Ama giderek bu genişlemeye başlıyor. Sağlıklı insanlar da hastane ve doktorlara gitmeye başladılar. Yani madem sağlıklısın, hastanede ne işin var? Daha kaliteli bir yaşam ve daha uzun yaşam gibi ihtiyaçlar ortaya çıktığı için önümüzdeki dönemlerde hastanelerin, doktorların, ilaç şirketlerinin artık portföyü daha da genişleyecek. Sağlıklı insanlar da bunun içine dahil olacaklar.
Buna da hazırlıklı olmak lazım. Kaliteli ve uzun yaşamak insanların isteği. Hatta bununla ilgili transhümanizm çalışmaları çok fazla var. İşte biyonik insanlar, yarı robot, yarı insanlar, insan ömrünü uzatabilecek teknolojik gelişmeler şu anda çok fazla var. Ütopik, distopik bununla ilgili çok hikayeler var. Demek ki bu şu demek, ileride sadece sağlıklı insanlar, pardon hasta insanlar değil, sağlıklılar da hastaneye gidecekler. Hasta oldukları için değil de daha uzun süre yaşamak için ya da daha sağlıklı yaşamak için. Sağlıkla ilgili bunları söyleyebiliriz.
Daha kaliteli yaşayabilmek için.
Aynen. İşle ilgili robotik ve otomasyon meselesi de o da şöyle. Şimdi sanayi devrimi yapıldığında insanların, bu sanayi devrimi dediğimiz bundan 200 yıl önceki mevzu yapıldığında insanların kafasında hep şu vardı. Makineler iş yapacak, insanlar işsiz kalacak. Ama o kadar çok iş alanı çıkıyor ki ortaya teknoloji geliştikçe. Yine yeni iş sahaları açılıyor. Yani uzay diye bir iş sahası var önümüzde yani. Belki uzayda oteller açılacak, uzayda turizm yapılacak. Yani evet, aynen yeni bir dünya gibi.
Yeni bir dünya gibi bir şey.
Yani uzayda her şeyi düşünebilirsin. Bunu ticaretini yapan insanları düşünün. Uzayda tarım, uzayda seks.
Sıfırdan.
Şey pardon, onu yapmayalım.
<laughs>
<laughs> Bunların müşterileri olur değil mi? Yani fantazi dünyasında.
Olmaz mı?
Ben ayda yapmak istiyorum.
İlk müşteriler.
<laughs> Çocuğun doğum yerine ay yazıyorlar. <laughs> Ne oldu? Yıldız kaydı yani. <laughs> Falan gibi. Dolayısıyla yeni teknolojiler yeni iş sahaları açıyor zaten. Şimdi bu pandemiyle birlikte şöyle bir şey ortaya çıktı. İnsan denen varlık kırılgan ve hani her an üretimden dışta kalabiliyor. Hasta oluyor, bilmem ne oluyor. Üretim dışına çıkabiliyor. Dolayısıyla insanın bu kırılgan hali üreticileri biraz ürküttü. Lan bu insanı dışarı atmak lazım. İnsanın yerine robot koyalım ki üretimde sorun yaşamayalım. Bu zaten bekleniyordu. Bununla ilgili bizim bir videomuz da var değil mi Sinancığım? Karanlık fabrikalar diye bir videomuz vardı. Onu da izleyebilirsiniz.
Hı
İnsanların olmadığı, sadece robotların üretim yaptığı fabrikalar zaten düşünülüyor. Şu anda %100 karanlık fabrika yok ama robotların ağırlıkta olmaya başladığı fabrikalar gittikçe çoğalıyor tabii. Bu robotik ve otomasyon meselesi de pandemiyle birlikte artık insanı daha çok üretimin dışına çıkarma düşüncesi ortaya çıkmaya başladı. Hatta bu pandemiyle birlikte 10 yıllık bir süreç atladı. İleriye atladı. Çok hızlı gelişti. Ve artık otomasyonda insansızlaştırma çok hızlı bir şekilde gelişen bir durum.
hı.
Bu da çok yakın gelecekte karşımıza çıkacak şeylerden biri. Yine burada paniğe gerek yok. Her şeyi robotlar yaparsa insanlar işsiz kalır mı? Kalmaz. Yeni sektörler çıkar. İnsanlar yine iş bulurlar. Ya da biraz güzel düşünelim. Robotlar üretir, aynı para kazanılır.
Hı hı.
O para insanlara, çalışmayan insanlara dağıtılır. Bu da çok güzel bir senaryo. Ben çalışmadan para kazanmak isteyen <laughs> sınıfına girebilirim.
Çalışmadan para kazanma.
UBI diye bir uygulama başlatıyor. Onunla ilgili de bir videomuz var. Yani evrensel maaş gibi bir şey.
Hı hı.
Dünyada yaşayan bütün insanlara belli miktarda bir maaş verilecek. Kimse açlıktan ölmeyecek. Yani üretim çok fazla olacak. Robotlar üretecek. Maliyet düşecek. Para çoğalacak. Bu parayı dağıtacak insanlar dünyadaki bütün insanlar olabilir. Bununla ilgili çalışmalar da var. UBI işte evrensel maaş gibi bir şey. Bunu şu anda özel şirketler yapıyor. İleride devletler de yaparsa dünyadaki bütün insanlara çok rahatlıkla tek bir işte 100 dolar atıyorum maaş verebilir.
Çok iyi.
Devletler, şirketler böylece açlık sorunu da çözülmüş olabilir.
Bununla ilgili daha önce de konuştuk gerçi, bir araştırma var. Bütün dünyadaki insanların, açlık sınırında olan insanların karnını doyurmak için bir yıllık gereken miktar 10 milyar dolar gibi bir para. Yani 10 milyar doları koyduğunda dünyadaki bütün aç nüfusu bir yıl besleyebiliyorsun. Bu büyük bir para, bizim için büyük para, benim için çok büyük para.
Süper. Benim için de büyük ama
<laughs> Aldığım maaşı üst üste koyunca <laughs> yukarıyı göremiyorum. <laughs> Ama yani 100 milyar dolarlı olan bir ton insan var dünyada. Yani bunu yapabilecek şu anda bir insan bile dünyadaki bütün açlığı çözebilir aslında ama yapılmıyor. Dolayısıyla bu evrensel maaş denen şey ütopik değil, çok da basit. Sadece istemesi lazım birilerinin. Böyle şeyler bizi bekliyor. Enerjiyle ilgili de şöyle yeşil enerji diye bir şey var artık. Çünkü dünyada iklim krizi yaşanıyor, iklim bozuluyor, iklimin bozulması insan yaşantısını olumsuz etkiliyor, canlı yaşantısını olumsuz etkiliyor. Dolayısıyla insanlar artık mecburiyetten iklimi düzeltmemiz lazım, yoksa bize girecek. İklim ölürse biz de öleceğiz, değil mi? Böyle bir şey.
yani.
Hatta Einstein diyordu ya, arılar yok olursa insan nesli de yok olabilir diye. Böyle sadece bir tane arıyı ekosistemden çektiğinde bütün hayat çöküyorsa arıya bakmak <laughs> lazım. Galiba ekosistemden çekildiğinde ekosistemi çökertmeyen bir insan var, bir maymun var, bir de bir hayvan daha vardı.
Aa.
Gene insan diyelim o zaman. <laughs>
<laughs>
Çok bunları çektiğinde ekosistem, yunuslar pardon. Yunuslar, maymunlar ve insanlar galiba. Bunları çektiğinizde ekosistem çökmüyormuş gibi.
Ha. Ekosistemde şey yok yani o zaman.
Sıfır etki, <laughs> olumsuz etki.
Zincir bağı yok o zaman bunların.
Evet. Dolayısıyla hani dünyada iklimi koruma, ekosistemi koruma gibi insanlarda şu anda bir savunma var doğal olarak.
İlginç.
Bu da yeşil enerji dediğimiz şeyi ortaya çıkarıyor iklim krizini çözmek için. Aslında şöyle biraz ideolojik gireceğim mevzuya ama iklim krizinin sebebi tasarrufsuzluk ya da işte tasarruf yapmadan har vurup harman savurmak mı diyeceğimiz şeyler.
Hmm.
Bu daha çok zengin kesimin suçu ya da parası çok olanların suçu, atıyoruz burada suçu üzerimizden. Bizim çok paramız yok. Çünkü gariban zaten elektrik faturası, su faturası, doğalgaz faturası az gelsin diye bir tarafını yırt. Az harcamak için uğraşıyor. Dolayısıyla tasarruf yapamıyor. <laughs> Zaten tasarruflu yaşıyor. Ama parası çok olan işte kapitalist düzende zengin tayfa çok fazla har vurup harman savurabiliyor ya da işte çok cömertçe harcayabiliyor bunları.
Kesinlikle.
O yüzden aslında kapitalizmi ortadan kaldırsak dünya düzeliyor ama bu da biraz zor tabii. Böyle diyoruz, patronlar bizi kovuyormuş ertesi gün. <laughs> Kapitalizmi seviyoruz.
Evet.
<laughs> Kapitalizmi kaldırsak yani sosyal bir yaşam, sosyalizm diyeceğim şimdi.
Evet.
O da çok ideolojik olacak ama olsa ne iklim krizi kalır ne de kaynak sorunu yaşanır.
Evet. O da çok şey olur.
Şimdi dolayısıyla dünyanın geleceğinde böyle bir sorun var, iklim krizi var. Bu da yeşil enerjiye geçişi tetikliyor.
Evet.
Şu anda Amerika'dan Çin'e kadar birçok ülke çok büyük miktarlarda rakamlar harcıyorlar, ayırıyorlar bütçelerinden yeşil enerji için. Dolayısıyla artık alternatif enerji kaynaklarına hızlı bir şekilde geçiş olmak zorunda, yoksa dünya bizi atacak dışarıya herhalde. Kusacak mı sıçacak mı <laughs> artık bilmiyorum ama.
Ay'a gideriz.
<laughs> Bir gün dünya kurabiliriz.
Orada yeni bir yaşam oluşturulacak demiştik ya az önce.
<laughs> Orayı da herhalde 50 yılda yok edebiliriz.
<laughs> 50 yıl.
Sonra teknoloji Jüpiter'e doğru. <laughs> Devam ederiz. Yani demek ki ileride işte yeşil enerjiyle ilgili çok şey duyacağız ya da duymamız gerekiyor, yoksa mahvolacağız gibi bir şey.
Evet.
Bir de kabus, geleceğin kabusu mu olacak yoksa geleceğin dünyasını kuracak bir şey mi? Yapay zeka. Yapay zeka sürekli gündemde. Sürekli bir yapay zeka olayı var. Daha önceki videolarımızda da çok söylemiştik. Elon Musk var, Bill Gates var, Stephen Hawking var. Bunların üçü de önemli kişiler sonuçta. Gelecekle ilgili söylediklerini dikkate almamız gereken kişiler. Bunların üçü de yapay zekanın insanı mahvedeceğinden bahsediyor yani. İnsanı yok edeceğinden, insanın başına bela olacağından. Dolayısıyla bu yapay zekanın kontrol altına alınması ya da dikkatli büyütülmesi lazım. Bu da bir sorun olabilir yeni nesil için. Kuantum bilişim diye bir şey var. Kuantum bilişim nedir? Bundan sonraki videolarımızdan biri kuantum bilişim olacak. Bizi izlemeye devam edin <laughs> diye reklamı da yapalım arada. Şimdi de büyük veriler var. Bu büyük verilerle birlikte oluşturulan bir yapay zeka var. Hatta şimdi işte metaverse dediğimiz bir yeni bir dünya var. Bunlar da gelecekte herhalde bizim yani ekonomik durumu ya da işte meslekleri belirleyecek şeyler olacak diyoruz. Dedim üstad. Oldu mu sanki?
Bence çok güzel oldu.
<laughs> Eyvallah. Var mı bir şey başka?
Diline sağlık.
Ekleyeceğimiz bir şey var mı acaba?
Çok güzel anlattın abi.
Eyvallah.
Süper.
Sinancım ne diyebiliriz başka? Sen siktir gitme dedi ben. <laughs>